Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle yaklaşık iki gün, üç gün önce çektiğim dermapen videosunun başlangıcını çekmek istiyorum. Şöyle söyleyeyim, ikinci günü çekmedim ama bugün uygulamanın üçüncü günü. Uygulamayı yapalı üç gün oldu ve şu anda cildimde hiçbir şekilde bir şey yok. Sadece krem var. Gözümde makyaj falan var, onları saymıyorum. Çünkü cildime yaptırdığım bir şey. Şu anda yavaş yavaş görüldüğü gibi yani sivilcelerim çıkmaya başladı. Bunu büyük ihtimalle e, cildim temizlendiği ve gözenekleri açıldığı için içerideki e, sivilceleri dışarı kustuğunu düşünüyorum. yirmi gün sonra tekrar bir seansım var. E, birkaç soru, bunları ben de araştırdım yaptırmadan önce. Ben yüzümün e, lekelerini yaptırdım, sivilce lekelerini. Ergenlik döneminde aşırı sivilcelenmem olduğu için e, ben de sürekli sıkıştırdığım için yüzümde çukurlar oluşmaya başlamıştı. Bu çukurlarda artık yani göze batıyordu. E, makyaj yapsam bile, fondöten sürsem bile bu gözenekler görünüyordu. Gözle bir, görülebilecek kadar çoktu. Zaten videoda açık ve net her şeyi çektim. Ee, daha sonra bu uygulamayı yapmaya karar verdim. Zaten bu arada lazere gidiyorum. Onun da bittikten sonra size ya da yarısına geldikten sonra fikrimi paylaşacağım. Daha bir seans gittim. Oraya gittikten sonra abla söylemişti. Yani oradaki e, güzellik salonundaki kişi cildimin gözeneklerinin çok fazla olduğunu ve dermapen uygulamasıyla birazcık daha düzelebileceğini söylemişti. Ben de işte buna yakın baktım ve başladım bu dediğim gibi. E, yaptırtmaya gittim. Öncesinde bir cilt bakımı uygulaması yaptık ve dört seans satın aldım. Cilt bakım uygulamasını yüz elliye dört seansta bin T L olarak anlaştık. bin yüz elli lira toplam olarak dermapen için anlaştığım fiyattı. E, dermapeni yaptırdım. Acıyor mu? Kesinlikle bir acı yok. Sadece burnun şurasından yukarı doğru yapılırken acı var. Burası da yumuşak olduğu için diye düşündüm. Onun haricinde hiçbir acı yok. Birinci derecede zaten hissetmedim. Yani iğnelerin battığını. İkinci derecede çok az hissettim ama yani üçüncü, dördüncü yükseldikçe tabii ki de kanaması ve iğneyi hissetme oranımız daha fazlalaşıyor. Ee, yani daha fazla yükseltmedik. Seans seans yükselteceğiz iğnenin e, deriye giriş açısını. Dediğim gibi yani şöyle zaten daha net gösteriyorum.
Yüzümün şu anki hali bu şekilde olmaya başladı. Şurada çukurlarım görünüyor. Bu şekilde sivilceler oluşmaya başladı. Ee, bana dedikleri sadece uygulamayı yaptıktan sonra e, yüzümü sürekli nemlendirmem. Çünkü e, yani şöyle söyleyeyim, dedi ki yüzün kurulaşmaya başlayacak ve sürekli nemlendirmen gerekiyor denildi. Yani bunun e, içinde ben şöyle zaten şu Doktor Cevdet Tuna mıydı? Evet, Doktor Cevdet Tuna, bunu farmasiden almıştım arkadaşlar. Ben bunun setini kullanıyorum. Yani e, yüz yıkama jeli, toniği, kremi, e, sabunu var. Bir de serumu var. Bunu ben zaten cildime uyguluyordum. Bunun kremini uyguladım. Bir de bu Neutrogena'nın kremiyle sürekli yüzümü nemlendiriyorum. Çünkü kurumaya başladı. Özellikle şu bölgelerim değdiğimde hissedebiliyorum. Kuru. Yani sürekli nemlendirmeye çalışıyorum. Yani bunu ilk gün sürmedim ama bunu sürdüm. Dediğim gibi yirmi dört saat boyunca e, hiçbir şekilde yüzle su temas ettirmedim. Yani bu şekilde zaten yüzüm parlıyor. Şöyle bol bol <laughs> her yerine uyguluyorum. İnşallah yüzümün düzelmesini istiyorum yani. O çukurlardan kurtulmak istiyorum, gözeneklerden. Yani daha sağlıklı bir cilt olması için. Yani bu şekilde yaptıracak olan arkadaşlar için bilgi amaçlı bu videoyu çekiyorum. Dediğim gibi seanslarımın hepsi bitmedi ama farkı sizinle de paylaşacağım dört seans için yaptırdığım farkı. Eğer dört seansta gördüğüm fark beni e, yani sevindirirse, mutlu olursam şu şekilde söyleyeyim. Yani dört seansta zaten tamamen kapanmasını beklemiyorum. Çünkü bu uzun zaman önce oluşan bir şey. Ama yani eğer beklediğimden daha güzel bir sonuç alırsam daha fazla bir dört seans daha satın alırım diye düşünüyorum. Yani daha güzel bir cilde ulaşmak için. Bu arada bir de microblading uygulaması yapacağız ama şu yılbaşı geçtikten sonra yapmayı düşünüyorum. Şu cildim iyice otursun çünkü kaşa iğneyle yapılan bir uygulama olduğu için onu o zaman bahsederim zaten. Daha fazla cildimi yormak istemiyorum. Kaşlarımda dökülmeler var. O yüzden yapacağım. Yani bu şekilde arkadaşlar, eğer sorusu olan dermapenle ilgili başka sorusu olan varsa bana ulaşabilir ya da alta yorum kısmına yazabilir. Size oldukça cevap vermeye çalışırım bildiğim kadarıyla tabii ki de.
Uygulamada, uygulamayı tüm şeffaflığıyla paylaşacağım. Ben öyle yok şuraya şunu koyayım, yok bunu buraya koyayım falan o olayları beceremiyorum. O yüzden tüm şeffaflığıyla paylaşacağım. O gün zaten Zeynep'i uyutup götürdükten sonra videoyu çekmeye başladım. Her şeyi paylaşacağım. E, gitmeden önceki fotoğrafları falan buralara bir yerlere eklerim yüzümün. Daha sonra da bir, iki ve üç, ikinci günü çekmedim. İşte bugün de bu şekilde üçüncü gün. Zaten diğer seansları da tek tek çekmeyi düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi sorunuz olursa bana sorabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hayır, önce bu yolları tamir edeceksin, sonra itfaiye hareket edecek. Etmesene. Bak elini indir be. Elini çek, sen şuraya koyacaksın. Getir. Gel. Gördün mü? Bunu da al buraya getir. Hayır anne, bu yolları tamir etmeden gitmezsin. Alıyorsun oraya koyuyorsun. Bunu da buraya koyuyorsun. Getir onu. Şimdi hareket ediyor. Gördün mü? Önce beni dinle anne.
Tamam.
Biraz daha baba acı. Tamam, azıcık azıcık.
Güzel.
Yavaş yavaş baba. Ben önce buradaki bitirdim, ondan sonra hareket. Yavaş yavaş.
Artık bayağı
Yol değiştirdiler bak. Onlar
Oraya koyuyorsun,
Ben aslında şu bir yine bakayım bir de siyah nokta şey yaptım.
O çekmez abla. Çek, çekmez.
Hiçbir şey yapmadı.
Çekmez. Aldın mı?
Ne?
Aldın mı?
Aldığım işe yaramadı ama.
İşe yaramaz o. Aynen öyle. Şunu çekebilirsin bak, güzel olsun.
Evet, koltuğa otur.
Şimdi tekrar.
Yavrum
Baştan
Görünüşüne ben de işte olmadı.
Uygulama bak. Tamam aşkım. Güzel sıkışlar. Şu iğneleri hissediyor musun mikro? Şu an hissediyorsun değil mi?
Evet.
Mikro iğneler.
Abisi biraz kara görünce oynayınca hasta oldu, üşütmüş de yaptırdı ona da.
Biraz yükselteyim mi dayanabiliyorsan?
Çok az.
Bizim burada kar yok maşallah. Karlar kurulamış, altmışlar olmuş bir haftada sıcaklar. Bizim o yollar her yer kapalı. Sadece araba gidip geliyorlar.
Maşallah. İyisin. İyi.
Benim kapımın önü de şey, güneş görmüyor. Böyle bulutların üstünden güneş geçiyor. Çok fena geliyor. Görüyorum kapıyı aldım. Çalışıyoruz ama.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Ben de aşağıya gelmiştim ama sıram kaptırmış.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Tamam.
Sivilceyi patlattım. Korkulacak bir şey değil yani.
İnternette izliyorum da daha felaketleri var.
Tabii ona çok basit. Şimdi şunu ben daha yükseltsem daha çok kalır. Sarışınsın ya. Korkmayacak biraz yani. Önde bile diyemedim. Kazak olunca. Sizin işler nasıl olabilir? Bir çay kahve bir şeyler için.
Ben mi?
Hı hı.
<laughs> Yok aslında işte yoğundu da. Ben de randevu var diye hemen koşturarak geldim.
Hı.
Hatta babam da gelmiş, bir şey yiyeceğim.
Tabii buraya getir de otursunlar zaten.
Gideyim mi diye düşünüyorum böyle de.
Çağrı verirlerse.
yirmi dakikada çok.
Neydi hemşirenin ismi? Arkadaşım ama ismini unuttum.
Nerede orada hava vardı herhalde. Şimdi başka birisi var, bir bayan var ama.
Havva işte, ha Havva. Açık bir bayan mı?
Ha.
O Havva vardı ama bilmiyorum ismini.
O kim bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum bir şey.
Gitsem mi ne yapsam?
Mezoterapi diye yazabilirsin buna. Tamam. Şey, sekiz yüz elli neresi olabilir? Sabah da bakmadıydım. Efendim? Şimdi kapatayım da kolay gelsin hemen. İş Bankası'nın yanında varmış.
Bankalar zaten bir rahat bırakmıyorlar ki.
Kredi vereceklermiş.
Serpil gelecekti güya bugün şeye gidecektik.
Öyle mi?
Ne oldu?
Bilmem. Dün akşam beraber gittik ama yok bir şey yaptı.
Öyle tabii de. Yiyeceğim bir lokma, o da sınırlı, belirli.
Kimi?
Kadın bir tanesi şey yapmış da durum. Endişe etme diyor, bu kadar diyor pahalılık şu bu.
Kime diyor? Ya, genel mi?
Ha yine diyor tabii ortaya diyor. Şey, anlamlı sözler.
Kendine yazıyor sandım.
Hı, yok yok özel bir şey.
Şöyle azıcık dönelim ablacığım.
Pahalılık sana telaş vermesin. O hayatta yiyeceğin lokmalar mukadder, içeceğin yudumlar belli. Alacağın nefesler de sayılmış.
Parası olanlar yandı akşam.
Eceller ve rızıkları piyasada kaza ve kader
Aynen.
Bizi etkilemiyor.
tayin.
Millet kredi çekip de dolar almış.
Aynen.
Oo o kadar.
Aynen.
Bayılıyor ya birisi. Onu göstermişler.
Aynen.
<laughs> Nasıl bir fikir olmuş cildi? Mahvolmuş ablam ya. Derinlemesine derin açıkladık yüzünü. Bugün güzel oldu yalnız. Ben çok severim dermapen öncesini.
Ya.
Evet, güzel şişer, kıpkırmızı, şey, kıpkırmızı ama şey şişkin, böyle parlak.
İnşallah biraz düzelir gider de görüşelim.
İnşallah ablam derinlemesine alıyorsun inşallah.
Her şeyin tüyleri.
Öyle ne paylaşmış? Dolar mı?
Dolar mı? İş. Maske.
Yine yiyecek biraz, tamam, bekleyeceğiz ablacığım.
Tamam.
Ondan sonra ciltte kalacak bu. Bitti. Sen biraz böyle bekleyeceksin, tamam mı?
Biraz rahatlasın.
Hı hı.
Çok kızardı gibi.
Tabii kızarması normaldir. Dokular harekete geçti.
Kan dolaşımı oldu.
Kan dolaşımı hızlandı.
Arkadaşlar yaptırdığım şimdi geldim. Hatta şöyle daha belli olur. Epey kırmızı pancar gibi oldum. Bugün biraz şişebilir dedi. Ee, daha sonra krem sürmem lazımmış. Sürekli kuruma olacakmış. Birinci günde bu şekilde oldu. Arkadaşlar şu an üçüncü gün ve cildimin durumu bu şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Burada sivilcelerim ve gözeneklerim bu şekilde. Dediğim gibi diğer yerlerde zaten size göstereceğim.